İtimat etmiş ve benim gibi zor insan ona teslim olmuşumdur.
Harika.
Bilirsin ben çok zorumdur.
Evet. Evet.
Estağfurullah.
Ama herif hakikaten haklıymış.
Titizsiniz.
Pırıl pırıl okudular yahu.
Ya çok kabiliyetliler
Çok güzel.
Çok bravo,
müthiş.
Çok, çok güzel.
bravo. Ne kadar hepsi de
Ne kadar hoş, evet. Sağ ol.
Artık bundan sonra bunlarla bir bütünüz, bir parçayız.
gençler, pırıl. Tabii, tabii, tabii.
Ayrılamayız.
İnşallah Allah ayırmasın. Bir parçayız dedin. Bizim de Biz Ayrılamayız filminden beri.
Ya, tabii.
Yavrum da benim bir parçam.
Evet, evet. İlk merhaba dediğim sinema yarışmasından sonra 87'de.
Canım benim. Evet.
Sonra Türker Bey'di, vardı jüride.
Evet.
Sonra benim bir sevgili Türker İnanoğlu bir anlaşma gereği bir film yapmam gerekiyordu onlara.
Sevgili Türker İnanoğlu, Allah selamet versin. Evet.
Beni aradılar, dediler ki ilk filminiz Bülent Ersoy'la olacak. Aman yarabbim, o hayran olduğumuz o Bülent Ersoy'la nasıl ne büyük heyecan gelmiştim sizin yanınıza.
Evet.
Böyle hasta bir kızı oynuyordum orada, ne kadar üzülmüştünüz hatırlıyor musunuz o rolde?
Allah esirgesin. Çok üzülmüştüm ya.
Kolumda serum, böyle kan kanseri bir kız.
Ya canım benim.
Çok üzülüyordunuz, çok güzel bir filmdi.
Allah esirgesin.
Sizinle merhaba dedim sinemaya.
Evlerden ırak. Evet.
Çok güzel televizyon dizileri yaptım. Bana uğurlu geldiniz.
Evet. Canım benim.
Müziğe de öyle sayılır. Yani ilk büyük kadroyu Çakıl'da beraber çalıştık.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ne güzeldi.
Evet. Ne kadar güzeldi.
Çok, çok hoştu.
Orada da yine bebekler gibiydin. Dökme sütun gibi.
Bak şimdi. <laughs> Sağ olun.
Resmen Helenik sütunlar gibi canım benim. İftiharla söylüyorum ve hissederek söylüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Canı gönülden biliyorum.
Efendim bilir misiniz ki onun o şu yüreğinin güzelliği, temizliğini dış görünüş olarak böyle fevkaladenin fevkinde görüyorsunuz.
Benim de öyle.
Ama içinin güzelliği çok daha büyük, çok daha güzel.
Sizin kendi güzelliğiniz. Sağ olun.
Efendim bir kandil gecesiydi. Tarihi tam manasıyla bilemiyorum. Ben ekseri kandil geceleri 7 tane cami dolaşırım ve yatırları dolaşırım. Öyle bir gecede yanımda da çok sevdiğim arkadaşım, söz yazarı Mehmet Yüzüak vardı, beraberdik. Efendim biz tabii Allah'la aramızda dalmışız, dua ediyoruz. Doğduğum günden şu an, şu dakika, şu saniye, şu saliseye kadar geçen ömrümdeki zaman içerisinde işlemiş olduğum cümle günahlarımı affeyle ya Rabbel Alemin diye elimi açmışım.
Hep öyle.
Tam o anda sevgili Gülben'le yanında da bir beyefendi vardı.
Evet.
Bir mahsuru var mı? Ben şimdi pot kırmayayım, patavatsızlık yapmış olmayayım.
Hayır, estağfurullah. Dua ettiğimizi söylüyorsunuz. Hiç mahsur yok.
Efendim geldiler. Ben tabii duamı hiçbir zaman kesemem. Yani
Çok dalmıştınız. Çok.
Cumhurbaşkanı dahi gelmiş olsa, Kraliçe Elizabeth dahi gelmiş olsa O arada asla ve asla o duamı
Biz bizi gördüğünüzü görmedik bile. Nasıl gördünüz onu? O kadar dalmışsınız, o kadar güzel okuyordunuz ki bir
gördüm. Evet, evet,
Hazretin kapısındaydınız. Tam çok yakınındaydınız.
evet, evet.
Biz uzaktan bir ses, nasıl bir okumak, Allah'ım bu kadar tek tek okuduğunuz sureyi bile hatırlıyorum. Böyle tek tek tüylerim diken diken oldu ama beni gördüğünüzü hiç hissetmedim. Ben de arkanızdan okudum.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Çıktım.
Yalnız tabii yanında bir bey vardı. Onu rahatsız etmek istemedim.
Ne kadar saygı. Estağfurullah, estağfurullah.
Belki siz benim yanıma hani gelebilirsiniz diye düşündüm.
Bölemedik tabii, çok çok dalmıştınız.
Tabii, tabii siz de saygınızdan muhakkak ki.
Tabii.
Ama Gülbenciğimin dini itikatları da çok fazladır. Ve işte efendim kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş pırıl pırıl bir insan.
Bu sizin güzelliğiniz, beni mahcup ediyorsunuz.
Canım estağfurullah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki bu güzelliğini musikiye de muhakkak ki aktarıyorsundur. Bir dinleyebilir miyiz acaba dünya güzelleri, ne dersiniz?
Ne büyük sınav, ne büyük sınav. <laughs> Hangi mikrofon? Ben de onu alacağım.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Mersi.
Şöyle gel.
Seni istiyorum, çılgınlar gibi seni seni. Arzularım nehir gibi yanıyor bak her yanım. Baştan tırnağa kadar sırılsıklamım, seni istiyorum. Nerede olursan ol, sesini duyur bana. İnan bir nefes kadar ihtiyacım var sana. Nerede olursan ol, sesini duyur bana. İnan bir nefes kadar ihtiyacım var sana.
Sana sana, sana sana, sana sana, sana sana. İhtiyacım var sana. Sana sana, sana sana, sana sana, sana sana. İhtiyacım var sana. Seni diliyorum Tanrı'dan her gün seni. Dualarım nehir gibi sana akıyor canım, baştan tırnağa kadar sırılsıklamım, seni istiyorum. Nerede olursan ol, sesini duyur bana. İnan bir nefes kadar ihtiyacım var sana. Nerede olursan ol, sesini duyur bana. İnan bir nefes kadar ihtiyacım var sana. Sana sana, sana sana, sana sana, sana sana. İhtiyacım var sana. Sana sana, sana sana, sana sana, sana sana. İhtiyacım var sana. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Canım aferin. Çok güzel okudun.
Öyle mi?
Canım benim.
Ne hoş, ne mutlu bana.
Kim bu eserin derecesini üstlendi?
Sözü ve müziği Selami Şahin'e ait.
Hı.